Düzce'de akşam saatlerinde başlayan kar yağışı gece saatlerinde etkisini daha çok arttırdı. Ve sabah uyandığımızda bu güzel manzarayla karşılaştık. Yüksek kesimlere daha çok yağdığı için yüksek kesimlerde bu kartpostallık görüntülerle karşılaştık. Gerçekten çok güzel görüntü. Daha fazla kar yağdığında daha da güzel görüntüler çıkacaktır. İlerleyen zamanlarda kar yağışının devam edeceği söyleniliyor. Bakacağız, göreceğiz.